Beklenen oldu ve kamu personeli seçme sınavı iptal edildi. Doğrusu da buydu. Bu kadar şaibeden sonra sınavların iptal edilmemesi yanlış olurdu. Çiçeği burnunda ÖSYM Başkanı Ali Ersoy bugün bir basın toplantısı düzenledi ve sınava katılanlardan ve vatandaşlardan tek tek özür diledi. Doğrusu bu özründen dolayı kendisini kutlamak gerekir. İnşallah bu ÖSYM'de başarılı işler yapar ve böyle şaibeli işler bir daha ortaya çıkmaz. Tabii bu iş sadece özür dilemekle de bitmiyor. Yani bu yöntem biraz bana sanki FETÖ yöntemi gibi geldi. Dolayısıyla bu işin arkasında kimler var ise, her kim var ise tek tek tespit edilip çıkartılmalı ve gerekli cezai işlemler mutlaka uygulanmalı. Aksi halde ÖSYM bundan sonraki sınavlarda yapacağı her şeyde şaibe altına kalır. Bu şaibe altında kalmak istemiyor ise bu sonucu, bu işi mutlaka ve mutlaka aydınlatmalıdır.